Merhaba çocuklar. Bugün mavi rengi öğreneceğiz. Mavi renk. Mavi renkte bir deniz. Mavi renk bir araba. Mavi renk bir kuş. Mavi renk bir kelebek. Mavi renk bir çiçek. Mavi renk bir balon. Evet çocuklar, şimdi balonlarımız arasından mavi olanı bulup roketimizde onu patlatalım. Hadi bakalım mavi olanı bulun. Evet, roketimizi gönderiyoruz. üç, iki, bir ve roket gidiyor. Mavi olan balonu bulduk ve patlattık. Hadi şimdi tekrar yapalım. Balonlar arasında mavi olanı bulup roketimizde patlatalım. Roketi gönderiyorum. üç, iki, bir ve roket gidiyor. Mavi olan balonu patlattık. Evet çocuklar, siz de çevrenizde mavi olan nesneleri bulup onları gösterebilirsiniz. Görüşmek üzere.